Meslektaşı Kerem Bürsin ile geçtiğimiz aylarda yollarını ayıran Hande Erçel, Kaan Yıldırım ile aşk yaşamaya başlamış. Ardından Kaan ile hep arkadaşlık açıklaması yapan ünlü oyuncu, ablası Gamze Erçel, yeğeni Mavi ve Şükran Ovalı ile önceki gün Çeşme'de görüntülendi. Erçel, gün boyu yeğeniyle ilgilenerek denize girmeden akşama doğru beach'in ayrıldı. Meslektaşı Kerem Bürsin'le reklam birlikteliği iddialarının gölgesinde yaşadığı ayrılık sürecinin ardından Kaan Yıldırım'la yeni bir aşka yelken açan Hande Erçel, geçtiğimiz Mart ayında ünlü oyuncuyla Emirgan'da bir mekanda eğlenmişti. Gece boyu samimi oldukları iddia edilen çift, çıkışta Yıldırım'ın arabasına binmiş. Arka koltuğa binen ikili, basın mensuplarına görüntü vermek istemese de planları tutmamıştı. Aşk Londra'da Belgelendi. 2019 yılında ekranlara gelen Halka adlı dizide rol arkadaşı olan Kaan Yıldırım ve Hande Erçel, Nisan ayında ise İngiltere'de görüntülenmişti. Londra'da baş başa tatil yaparken Gossipas'ta objektifine yakalanan ikilinin ilişkisi belgelenmişti. Hande'yi çabuk unuttu, Marmaris'te de tatile çıkan oyuncu çiftin mutluluğunun kısa sürdüğü konuşuluyor. Daha önce de adının birlikte anıldığı kendisi gibi oyuncu olan Tuğçe Açıkgöz ile aynı yerden tatil paylaşımları yapması dikkat çeken Kaan Yıldırım hakkında Hande Erçel'i çabuk unuttu ve yeni bir aşka yelken açtı şeklinde iddialar ortaya atıldı. Kaan hep arkadaşımdı. Hande Erçel, önceki gün Etiler'de bulunan menajerlik şirketinden çıkarken objektiflere yansıdı. Ünlü oyuncu, Kaan Yıldırım'ın görüntüleri hatırlatılınca şu açıklamayı yaptı, yani şöyle diyeyim o zaman. Hayatımda kimse yok. Şu an işimle yoğunum ve çok mutluyum. Kaan her zaman arkadaşım, arkadaşım kalacak. Kaan Yıldırım'la kısa süreli aşk yaşayan 28 yaşındaki oyuncu Hande Erçel tatil sezonunu açtı. Instagram'da 28 milyondan fazla takipçisi bulunan Erçel bikinili pozlarıyla sosyal medyayı salladı. POZLARINA 1 saatte 1 milyon beğeni geldi. Erçel, çıktığı tatilden taş detaylı 10.000 TL'lik siyah bikinisiyle çekilen pozlarını takipçilerinin beğenisine sundu. Paylaşımlarına nerede kalmıştık? Notunu düşen Hande Erçel'in bikinili kareleri sosyal medyayı adeta yıktı geçti. Fit haliyle ve düzgün fiziğiyle dikkat çeken Hande Erçel'in paylaşımları bir saat içinde 1 milyondan fazla beğeni aldı. Yeğeniyle oyun oynadı. Hande Erçel, ablası Gamze Erçel, yeğeni Mavi ve yakın arkadaşı Şükran Ovalı ile Çeşme'de objektiflere yansıdı. Siyah bikini ve şapkası ile deniz kenarında yeğeni ile oynayan Erçel keyifli halleri ile dikkat çekti. Erçel, gün boyu yeğeniyle ilgilenerek denize girmeden akşama doğru beach'in ayrıldı.